Selam. Bildiğiniz üzere geçen gün Discord kapatılmıştı arkadaşlar. Yaklaşık iki üç gün oldu sanırım Discord kapatılalı. Bundan dolayı insanlar konuşmak için, arkadaşlarıyla iletişime geçmek için başka alternatif uygulamalar arıyor. T S'ye geri dönenler var, Sky-, Skype'ı deneyenler var. Onun dışında farklı bir iki şey daha deneyen var. Ben de böyle bir şey buldum. Guilded diye. Bu Discord'un birebir çakması gibi. Hatta Discord sunucunuzu olduğu gibi kopyalayabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi ben kendi Discord'umu direkt olduğum gibi kopyalayabildim buraya. Bütün kanallar olduğu gibi otomatik aktarıyor. Benim hoşuma gitti açıkçası. Yani sesli bağlantı kısmı falan da güzel. Ekran paylaşımı falan da var. Şöyle mesela bir oda açtınız diyelim. Gelip oda içerisinde oda kurabiliyorsunuz. Bu şeylere katılabiliyorsunuz. Hani alt odalarına falan katılabiliyorsunuz bunların. Şöyle geçiş yapabiliyorsunuz. Yani bir oda içerisinde farklı odalar kurabiliyorsunuz. Böyle bir şey yapmışlar. Ayrıca bu odaların kendi içinde chat'i var. Direkt, e, mesela genel chat ayrı da hani bir de kendi chat'i var bunların. Aynı zamanda diyelim siz arkadaşınıza ekran açmak istiyorsunuz. Onun için şuradan mesela yeni bir oda açacaksınız. Buradan bunlar oda açma seçenekleri. İşte channel tipini soruyor. Hani yazılı mesaj mı olsun ne olsun diye. Streaming kanalı açarsanız eğer buradan bir tane şöyle isim koyalım buna. Şöyle bir adet yayın kanalı açarsanız eğer arkadaşınıza ekran vereceğiniz zaman direkt bu kanal üzerinden ekran verebilirsiniz. Mesela buradan Start Streaming deyince ekranınızı verebilirsiniz arkadaşlarınıza. Yani burada Discord'un bize normalde parayla sunduğu Nitro'yu biliyorsunuz. Nitro üyeliği var Discord'da. Onunla sunduğu şeyleri burada ücretsiz olarak size sunuyor neredeyse. Yani bin seksen p altmış F P S falan yayın şeyi var ve güzel de kaliteli yayın veriyor. Onun dışında sesli sohbetleri falan da ses kalitesi de benim hoşuma gitti. Gayet güzeldi yani. Yine bu arayüz zaten Discord'a benziyor çoğu. Şuradan yine mikrofon mute'lama, kulaklık kapatma, disconnect, sesleri falan da tatlı. Ya genel olarak ben beğendim uygulamayı. Beğendiğim için de arkadaşlarıma indirtmeye çalışıyorum. Böyle ufak ufak kullanıyoruz işte. Yani Discord çünkü ne zaman açılır ne zaman açılmaz belli değil. Açıldığı zaman tabii ki de hani geri Discord'a döneceğiz. Orayı kullanmaya devam edeceğiz. Ya biz çünkü kendi halimizde e, arkadaşlarımızla oynarken kullandığımız bir uygulama burası bizim. Discord bizim öyle, bizim için öyle bir uygulamaydı. Bizim başımız yandı. Olan bize oldu gene. Ee, ama işte Discord'a bağlanamayan arkadaşlarınız varsa, D N S'leri çalışmayan ya da V P N'le uğraşmak istemiyorsanız buradan, e, bu sesli uygulamayı kullanabilirsiniz. Ama şöyle bir şey var. Bu sesli uygulama Roblox'a ait. Yani Roblox hesabıyla giriş yapıyorsunuz ve Roblox hesabınızın olması gerekiyor. Şöyle bir şey var. Bizde Roblox da yasaklı. Evet, Roblox da yasaklı. Ee, giriş yapmak için sitesinden şöyle, e, sitesinden giriş yapmak için bir adet Roblox hesabı gerekiyor dediğim gibi. E, şey yapmanız gerekiyor sizin. V P N açıp ya da D N S'iniz çalışıyorsa D N S açıp D N S ile, e, Giriş yapıp bir tane Roblox hesabı açıp giriş yaparsınız. Uygulamasını da bilgisayara indirirsiniz. Ondan sonra bir daha V P N'de işiniz olmaz. Sadece şu an V P N'i kapatıp kullanabilirsiniz. Ben bunu göstermek için açmıştım. V P N'i kapatıp kullanabilirsiniz. V P N'le uğraşmak istemiyorsanız, oyunlarda vesaire pinginiz oluyorsa ya da her arkadaşınız V P N kullanmayı açmayı bilmiyorsa bu sesli uygulamayı bir sefer V P N açıp Roblox hesabı açtıktan sonra, üye olduktan sonra kullanabilirsiniz. Ee, benim linkimden de üye olabilirsiniz. Bu referral program var. Kendi arkadaşlarınızın linkinden de üye olabilirsiniz. Bu size kalmış. Dediğim gibi bu reklam vesaire değil. Ee, benim hoşuma gittiği için ve kanala içerik olsun diye çektiğim bir video. Tamamen hani reklam falan değil. Siz de hani bu ister benim linkimden isterseniz kendi arkadaşlarınızın linkinden kaydolun. Bu ne verecek bilmiyorum. Yani bu belki profil şeyi falan veriyordur. Özelliği ne bileyim. Bir para şeyi değil zaten bu arkadaşlar. Merak etmeyin. Bir para muhabbeti değil. Yani bir para getirisi yok bunun. Bu tamamen e, görsel ya da bir badge falan veriyordur belki. E, şöyle şeyler var. Şöyle onları göstereyim size. Yanında böyle kullanıcıları görebiliyorsunuz gene Discord gibi. Siz Discord'da parayla yaptığınız profil resmi giflerini buradan böyle ücretsiz yapabiliyorsunuz. Ücretsiz şekilde hareketli gif profili yapabiliyorsunuz. Aynı zamanda böyle profil sistemi var burada. Mesela profilinize post atabiliyorsunuz. Post paylaşabiliyorsunuz. Ben denemek için şöyle paylaşmıştım. Arkadaşlarım da benim profilime yazabiliyor. Yani buradan böyle e, bir ne bileyim sosyal medya gibi kullanabilme şeyiniz var. Alternatifiniz var. Burada böyle post paylaşımı vesaire varmış. E, gayet güzel gözüküyor yani. Onun dışında buradan oyunlarınızı falan ekleyebiliyorsunuz. Oyun ekleyebiliyorsunuz. Böyle oynadığınız favori oyunları falan. Bir de sizin profilinize girince görebiliyor. Ondan sonra Twitch bağlaması var. Twitch'te uza- uzantılı ek- eklentisi vesaire var. Yani kendinize sunucu açacağınız zaman arkadaşlarınızla konuşmak için direkt şuradan create server diyerek sunucu açabiliyorsunuz. Sunucu açması, açması vesaire de kolay. Yalnız sunucuyu açtıktan sonra sunucu ayarlarına gelip e, sunucu ayarlarından sunucuyu şeye çekmeyi unutmayın. Avrupa'ya çekmeyi unutmayın arkadaşlar. Şöyle settings ayarlardan göstereyim ben size. Buradan server tipini seçip, örnek veriyorum herhangi bir şey olabilir. Hani e, arkadaş server diye şöyle seçip buradan server'ı seçmeyi unutmayın. Yoksa daha sonra ping olur sunucuda. Yani sesli kanala falan katılırken e, ping yaşarsınız. Şöyle bunu seçerseniz, şuradan save'lerseniz kullanabilirsiniz. Dediğim gibi profili falan yapması çok keyifli, güzel. E, istediğiniz gibi düzenleyebiliyorsunuz bannerlarınızı, isminizi, profil isminizi. E, ondan sonra hesapları bağlama var, entegre olayı var. Şöyle göstereyim size. Şuradan hesaplarınızı bağlayabiliyorsunuz. Steam'i bağlarken hata oldu, anlamadım. Twitch'imi bağladım ben. Ondan sonra Roblox hesabı otomatik bağlanıyor zaten. Oynamasam da hesabım vardı eskiden kalma. Güzel yani, benim hoşuma gitti. İlgilenen varsa indirip kullanabilir eğer alternatif bir şey arıyorsanız. Ha, ben Twitch'te yayın yaptığım için benim klipleri de otomatik buraya çekmiş. E, klipleri de yayınlıyor. Diyelim ben Twitch'te yayındayım.
Burada yayıncı olarak mesela şurada yayındasınız yazıyor Discord'daki gibi. Aynı zamanda tıklayıp buradan izleyebiliyorsunuz. Gidip tarayıcıyı açmadan buradan tıklayıp bu kişinin yayınını izleyebiliyorsunuz. Twitch'te açtığı yayını Twitch'e gitmeden buradan izleyebiliyorsunuz. Öyle bir ayar da yapmışlar. Yani gayet güzel. Bu bot olayı nasıl oluyor bilmiyorum. Burada ne kadar çeşitli bot var bilmiyorum. Şurada botslara girdiğimiz zaman e, Discord'daki kadar çeşitli değildir muhtemelen. Burada da gene botlar vardır ama Discord kadar değildir. Bunlar da muhtemelen zamanla belki e, gelişir, açılır. Bu uygulama da bayağıdır varmış zaten. Benim haberim yoktu. Kullanmaya başladım. Hoşuma gitti. Bir sunucuyu böyle favoriye eklerseniz, örnek veriyorum. Şuradan bastığınız zaman favoriye eklerseniz direkt bu kısmı açmanıza gerek kalmaz. Yani şuraya basıp açıyorsunuz ya serverları. Buraya basmanıza gerek kalmaz. Direkt şu sol aşağıda server durur her zaman. İstediğiniz zaman tıklayıp server'a gelebilirsiniz. Yani tekrar tıklayayım da buradan serverlara tek tek gideyim olayı olmaz. Ee, direkt mesaj olayı falan da bu şekilde. Ee, burası da güzel gene. Yani Discord'un birebir kopyası neredeyse. Sadece bence biraz daha gelişmiş hali. Yani ben açıkçası Discord'dan daha çok beğendim burayı. Ee, tabii Discord alıştığımız yer, herkesin olduğu yer orası olduğu için oraya bir aşinalık var. Ama burası bence daha güzel duruyor, daha güzel gözüküyor. Sadece e, şu banner'ı falan ayarlarken, kapağı ayarlarken şöyle bunu seçemiyoruz yukarı aşağı. Kendisi otomatik bir boyut belirliyor, koyuyor. Yani bu bir sorun mudur bilmiyorum. Onun dışında Discord'un paralı sunduğu şeyleri ücretsiz sunuyor size. Herhangi bir sınır vesaire göremedim. Bir sınır mınır yok sanırım sesli iletişime katılmanın şeyin falan. Ee, bu odalara girince de odalardan mesela diyelim ping oluyor sunucuda. Ben Avrupa'ya seçmiştim ya. Belki Avrupa orada kayıtlı olmamıştır. Diyelim bir sesliye girdiniz arkadaşlar. Şimdi ben sunucuyu Avrupa yapmıştım ama bu bazı odalarda böyle bir şey var. Bunun nedenini bilmiyorum. Ben de çözemedim. Mesela bu odaya sağ tıkladım. Settings dedim. Ee, Voice Setting'e, Settings'e geldim. Ben şu an Amerika serverında açmış burayı. Ben burayı Avrupa'ya çekiyorum buradan. Ya bunu otomatik buraya ayarlama var mı bilmiyorum. Bütün bütün sunucuyu, bütün sesli sohbetleri Avrupa ayarlamasını istiyorum. Bunun ayarını yapamadım. Az önceki yerden Avrupa'ya çektik ama yine de odalar böyle açılıyor. Ee, o nasıl olacak bilmiyorum. Bunu Avrupa'ya çekersiniz ki direkt sesli sohbete girebilin. Yoksa geç girer. Mesela tıkladım şu an. Ee, şöyle tıkladım. Direkt girdi. Ee, eğer Amerika'da falan olsa biraz bekletiyor sizi. Bir on beş yirmi saniye daha bekletiyor. Artı ping olur, bir şey olur. Sesiniz laglanır. O yüzden bunların sunucusunu gelip settings'ten e, Avrupa'ya almayı unutmayın. Bu bütün kanalları otomatik yapmasını nasıl yapacağım bilmiyorum. Server ayarlarını da göremedim çünkü. Böyle. Gayet güzel bir uygulama. Benim hoşuma gitti. İlgilenen varsa ben şu linki koyacağım. Linkten indirin. İsterseniz linkten indirmeyin. Direkt İnternete Guilded yazın, indirin. Alternatif bir sesli konuşma uygulaması arıyorsanız siz Skype'la falan uğraşmadan direkt bunları kullanabilirsiniz. Direkt bu siteyi kullanabilirsiniz. Ee, teşekkür ederim izlediğiniz için. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.